Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yani çok umut dolu olduğum bir video ile karşınızdayım. Yine Pet Simulator X oynayacağız bugün arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi 93 milyon yeni kurabiye paramdan var arkadaşlar. Bunu artık kurabiye parası mı deriz yoksa bunun bir adı var mı onu da bilmiyorum. Muhtemelen adı vardır ama İngilizce olduğu için ben kurabiye parası diyorum arkadaşlar. Yeni yılbaşı parası da diyebiliriz. Her neyse 93 milyon tane biriktirdim arkadaşlar. Daha doğrusu biriktirebildim. Daha fazla biriktirmek isterdim fakat artık yoruldum yani, <laughs> canım da sıkıldı, artık bir şeyler yapmak istedi canım. O yüzden daha fazla biriktirmedim. Bu kadar biriktirebildim. Yaklaşık 50-60 tane arkadaşlar Huge Pet yumurtası açacağız bugün. Hatta direkt gidelim çünkü bütün video orada geçecek gibi duruyor zaten. Bayağı fazla açacağız. Umarım istediğimiz şeylerden çıkartabiliriz ya. Bilmiyorum ama çıkartabilir miyiz? Evet, şu anda tek istediğim Huge Pet arkadaşlar. Yani şu Noel'de de olabilir. Bunlar da mistik bildiğiniz gibi arkadaşlar. Ama benim tek istediğim şu anda şu Huge Pet. Çünkü hiç Huge Pet'im olmamıştı ve gerçekten bu yılbaşı eventinde bunu çıkartmayı çok istiyorum. Neredeyse 100 milyona yakın bir para harcayacağız. Umarım çıkartabiliriz. Bakalım. Şimdi ilk önce bunları açmadan önce arkadaşlar tabii ki Super Lucky ve Ultra Lucky'mizi kullanalım. Triple Coin falan kullanmıyorum. Bunların hiçbirini kullanmıyorum. Sadece Super Lucky kullanıyorum ve Ultra Lucky kullanıyorum arkadaşlar. Bunlar 15 dakika ve 20 dakika süreyle. Vallahi ne kadar sürecek bunları açmak onu da bilmiyorum ve ilk yumurtayla beraber başlıyoruz arkadaşlar. Tamam, bundan hiçbir şey çıkmadı. İlk elin günahı olmaz, rare çıktı. Bu arada bize çıkan bu rare pet hiçbir işimize yaramıyor. Bildiğiniz çöp arkadaşlar. Bunları birleştirip size hediye edebilirim, tam emin değilim. Şu mor olan da bir işimize yaramıyor açıkçası. Şu da işimize yaramıyor. Bize sadece şunlar işimize yarıyor. Bunları göz önünde bulundurarak izleyeceğiz. Hadi bakalım, umarım. Tamam, Legendary çıktı. Bu pek bir işimize yaramıyor bizim ama olsun arkadaşlar, belki altına basarız, onları rainbow yaparız. Güçleri güzel olabilir. Ama dediğim gibi şu rare hiçbir işimize yaramıyor ya. Bakalım kaç tane ne çıkacak arkadaşlar. Şu anda ekranda yazıyordur zaten. Şu anda iki tane Legendary çıktı. Geri kalan çöp. Mistikleri falan sağ alt köşeye yazacağım arkadaşlar tüm video boyunca. Ya umarım şanslı günümüzdeyiz de umarım güzel şeyler çıkar ya. Bunları diyorum fakat şu anda 10 milyon para harcadık zaten ve hiçbir şey gelmedi arkadaşlar. İki tane Legendary geldi sadece, başka hiçbir şey gelmedi. Yunus Set helal abi diyor da oğlum dur, daha bir şey çıkartamadık ya. Üçüncü Legendary'miz de çıktı arkadaşlar. Tamam güzel, biraz hızlanabiliriz sanırım artık. Ve bir tane daha Legendary çıktı. Bu da şu hiç çıkmaya 3. Legendary'ydi. Yunus bu arada sana Games hediye etmek istiyorum abi diyor. Fakat şu anda daha önemli işlerim var oğlum. Bir dakika dur ya. Yine Legendary güzel. Bir tane daha Legendary. Tamam, çok güzel. Ama artık mistiklere geçmek istiyorum. Çünkü hep Legendary hep Legendary olmaz. Lan gene Rare'e döndük ya. Hadi oğlum lütfen. Lütfen mistik çıksın. Tamam, bir tane daha Legendary çıktı, okey. Yani çöp mü bilmiyorum, bence çöp. 73 yani 20 milyon para harcadık ve hala hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Sadece Legendary çıktı. Ya bilemiyorum. Bir tane daha Legendary çıktı. Artık mistik çıkarmanın vakti geldi de geçiyor bile. Arkadaşlar biz en iyisi ne yapalım biliyor musun? Ben kamerayı kapatayım ve videoyu hızlandırılmış bir şekilde izleyin. Bakalım neler çıkacak.
Ve evet, şu anda açamıyorum arkadaşlar çünkü envanterimiz fullendi şu anda ve hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Şu anda zaten kaç tane Legendary çıktığını görüyorsunuzdur. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tane Legendary çıktı arkadaşlar ve geri kalan da full rare çıktı. Yani hiçbir işime yaramayan bir sürü şey çıktı. Bunları bir artık fuse'lamam lazım çünkü daha 30 milyon daha paramız var arkadaşlar. Yaklaşık 60 milyon para harcadık ve hiçbir şey çıkmadı. Gerçekten benim üzüldüğüm konu da bu yani gerçekten. Şimdi şunları bir artık altın yapmanın vakti geldi. %88'i şu beyazları bir altın yapıyorum. Tamam, çok güzel geçti bu. Yine %88'li yapacağım bu arada arkadaşlar. Fulllemeyeceğim. Hop, bu da geçti, çok güzel. Şunları da yapalım hemen. Bunları %100'müş zaten. O zaman şöyle %88'de yapalım. Son 3 tanesini bir tane daha basarız. %47 idi sanırım. Bu da geçti, çok güzel. Ve %47 ile bir tane daha deniyorum. Bu da geçsin be. Ve bu da geçti, çok güzel. 4 tanesini de geçirdik arkadaşlar. Şimdi bunları bir rainbow yapacağım arkadaşlar. Rainbow yaptıktan sonra karar vereceğim. Acaba bunları Dark Matter'a bassam mı yoksa basmasam mı diye. Bakalım, karar aşamasında sizinle beraber düşüneceğiz. Burada Fuse var. Bizim Rainbow ihtiyacımız var. Şu Rainbow'a bir gidelim bakalım. Evet, şimdi altın petlerimiz şunlar arkadaşlar. Bu %13 şanslı. Bunu uğraşmıyorum. Şunları bir Rainbow'a basabiliriz %47 ile. Umarım kaybetmem. Yani diğerleri geçmeseydi üzülmezdim ama bu geçmezse üzülürüm. Evet, harika bir şekilde bu geçmedi <laughs> arkadaşlar. Şunu da deneyeyim. Harika. Evet. Şu an her şeyimi kaybettim. <laughs> Ya hiçbir şey yaramadı ya. Neyse, bari şunları rainbow yapalım arkadaşlar. Belki bunlardan bir şey oluyordur. Emin değilim. Bir şey oluyor mu olmuyor mu konusunda ama. Yani full bunlardan verdi zaten. Neyse, belki bunlar bir işe yarıyordur. Deneyelim bakalım. Yani %47 şansla Ultra Lucky ve Super Lucky de basılı şekilde nasıl yandı bilmiyorum gerçekten ya. Bakalım %30'da bu geçiyor mu?
Geçmedi. Tamam, önemli değil. Bunlar zaten geçmesini istemiyordum. Şimdi tekrardan Rainbow'a geldim. Şunları bir Rainbow yapmaya çalışacağım. %47 ile denemeyeceğim. %88 ile deneyeceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Oh be, tamam, bir tane Rainbow'umuz oldu arkadaşlar. Şunları da bassam yok. Bunlar bizim challenge'ımız zaten. Ve Rainbow ve hem de Rare olanların gücü 7.45 arkadaşlar. Bunu eğer Dark Matter'a basabilirsem şayet bunun gücü 21 milyar olacak. Yani şu anlık benim işime yarayan bir pet olacak. O yüzden bunu sanırım basacağım Rainbow arkadaşlar. Şunu falan basmayacağım ama bunu Rainbow'a basabilirim. Tamam, biz şimdi gidelim birazcık daha kutu açalım. Umarım çıkar artık bir şeyler ya. Güç pet çıkartmak istiyorum veya o Noel'indeki şeyi bile, mistiği bile olur yani. Ama o bile gelmiyor arkadaşlar. Yani şu Noel Baba kılıklı şey mistiği bile istiyorum ama o bile gelmiyor maalesef. Hep bundan çıkıyor. <laughs> Hep bu Goblin Rare'den. Neyse, artık parayı bitirmenin vakti geldi. Bu arada arkadaşlar Spam World'de bir şey geldi dedi. Bir dakika. Acaba düşündüğüm şey mi? Bir saniye, bir saniye. Kurabiye evi geldi galiba sanırım şu anda Spam World'de. Bir bakmak istiyorum ona. Bir tane bildirim düştü de o gerçek mi yoksa başka bir şey mi bilmiyorum. Ona bir bakmak istiyorum şu anda. Ve evet, <laughs> kurabiye evimiz şurada duruyor. Bu arada aşağıdan bildirim geliyormuş bu düştüğünde arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş oldum, iyi oldu. Hani bir önceki videoda demiştim ya size kurabiye evleri var. Bunlardan çok fazla çok fazla kurabiye parası veriyor diye. İşte o bu arkadaşlar. Tam tipi falan çok tatlı. Bunun üstüne çıkabilir miyim la acaba? Hop! <laughs> Aa, çıktım. <laughs> Evet, bakalım ne kadar verecek, bunu patlatalım bakalım. 50 trilyon gücü var arkadaşlar. Bunu hızlı bir şekilde patlatabilirsiniz. Petlerim takılı mı? Tamam, bunlar takılıymış zaten. Bakalım ne kadar verecek, emin değilim yani. En son aldığımda ne kadar vermişti? Sanırım 3 milyon civarı vermişti. Şu an bakalım ne kadar verecek. 110 bin bir tane verdi. Bakalım. 70k bir tane daha verdi. 180k oldu. 100k daha verdi. 280k şu anda. Bunu da 100k sayalım arkadaşlar. 380, hatta 360 olsun. Tamam, 100k saymayalım. Tamam, bunu 100k sayalım. 460. Şu anda 560k verdi arkadaşlar. Hadi yarım milyon diyelim biz buna. 500 bin diyelim. Bakalım patladığında ne kadar verecek? 500 bin, 600 bin oldu. Ve patlamak üzere 700 bin. Ve görmüş olduğunuz gibi bayağı fazla veriyor arkadaşlar. <laughs> Şu an hesaplayamıyorum ama bayağı fazla veriyor ya bu kurabiye evleri. Gerçekten şu altta bildirim düştüğünde bunları gidip patlatın arkadaşlar. Bayağı fazla veriyor çünkü. Yani biz şu anda 1 milyondan fazla bence kazandık. Bir tane daha o büyük kutudan açabileceğiz. O büyük yumurtadan açabileceğiz. Yani bunları sevinemiyorum artık çünkü hiçbir şey gelmiyor zaten. Açsak ne açmasak ne, hiçbir şey gelmiyor gerçekten. Ya umarım gelir, umarım yanılırım ama gerçekten hep bu goblinden veriyor. Hep rare veriyor. Çöp yani bildiğiniz. Bizim hiçbir işimize yaramaz. Belki sizin bir işinize yarar bu ama benim gerçekten hiçbir işime yaramıyor ya. Legendary'ler bile hiçbir işime yaramıyor. Sadece mistikler işime yarayabilir. Ama mistik bir tane bile vermedi. Yani biz onları altına basacağız, sonra rainbow'a basacağız falan. Baya uzun iş. Vermediği için şu an hiçbir şey yapamıyoruz ya. Yani şöyle bir bana en az 20-30 saniye mistik pet lazım arkadaşlar. Çünkü ben onu kullanabileyim Dark Matter'a basıp. Ama yani onları Dark Matter'a basmadığımda da gerçekten hiçbir işime yaramıyor. Çünkü tüm petlerim Dark Matter benim zaten kullandıklarım. Dediğim gibi bunlar da bir işime yaramıyor yani. Ve artık son 2 tane yumurta arkadaşlar. <laughs> Gerçekten hiçbir şey gelmiyor ya. Oğlum bunun şansını yükseltmeleri lazım ama ya. Yani bilmiyorum da bu oyunun yetkilileri bunun şansını yükseltmesi lazım ya. Bu son yumurta, bütün parayı bitirdik.
Gerçekten hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Yani inanılmaz ya. Vallahi inanılmaz. Hiçbir şey gelmez mi bir insana ya? Benim bir şansım diyeceğim de bak Ultra'daki daha yeni bitiyor. Ultra'daki ve Super'daki de basılı halde. Bilmiyorum ya, gelmiyor arkadaşlar. İnanılmaz. Şunları bir gold yapayım arkadaşlar. Ultra Lucky'min son 10 saniyesi kaldı. Şunları kullanayım bari de gold'a basayım bari ya. %88'de basayım bunu. Geçmedi mi? %88'de geçmedi abi. %88'de geçmedi, %30'da geçti. Şimdi ben bunu Dark Matter'a bastığımda gücü ne kadar olacak biliyor musunuz? 21 olacak. O yüzden bana bundan 3 tane daha falan lazım. Çünkü şu 3 tanesi benim hiçbir işime yaramadığı için bu 3 tanesini artık kullanmam arkadaşlar. Şunların rainbow, bunların Dark Matter'larını kullanabilirim. O yüzden öyle yapalım bence. Hatta şurada bir tane daha benim varmış. Bunlar Fuse'dan gelen şey sanırım. Bunu da arkadaşlar şey yapabiliriz aslında. Hemen şunları da bir gold'a basalım. Bunları da rainbow için zorlayacağız zaten. Şu anda Ultra Lucky'm bitti. Ama %88'e deniyorum. Umarım yanmaz. <laughs> Tamam, yanmadı. Mantıken yanmaması lazım zaten. %30 da geçiyor, %88 de geçmiyor. Tamam, bu yandı arkadaşlar. Şimdi biz bir tekrardan rainbow alanına gidelim. Şimdi hangi petlerimi rainbow yapmak istiyorum biliyor musunuz? Şunu yapamıyorum. Bunu yapmayı çok isterdim ama yapamıyorum zaten. Bu sadece legendary. Bunu rainbow basabilirsem bunun Dark Matter'ı gerçekten bayağı güçlü olacak arkadaşlar. Ama işte bunlardan daha 3-4 tane falan lazım. O yüzden şu anda uğraşamayacağım. Bu üçünü de %47 şansla deniyorum. Umarım geçersin. Güzel, 3 bu da geçti arkadaşlar, gayet iyi. Şimdi iki tane rainbow petim oldu. Bunların ikisi de Dark Matter'a yapacağım çünkü ikisinin de gücü 21 olacak, dediğim gibi kullanabiliriz. Hemen Dark Matter alanına gidelim. Tamam, Dark Matter alanına geldik. Bu arada buraya da bayağıdır gelmiyordum. Petim yok değil mi? Yok, tamam, unuttum falan var mı diye baktım da yok arkadaşlar. Şimdi şunu Dark Matter'a basıyorum. İkisini beraber basmayacağım. Sadece acaba ikisini beraber basma sadece günü mü azalıyor arkadaşlar, yoksa gücü artıyor mu? Yani günün azalması benim hiçbir işime yaramaz. Beklerim, sıkıntı olmaz. Ama gücü artıyorsa bilmiyorum, bunu da bilenler varsa yorumlara yazsın. Bunu bastık arkadaşlar, son bir tane daha basıyorum ve bunların ikisi de 21 milyon gücünde 5 gün sonra çıkacaklar arkadaşlar ve onları da buraya kullanabileceğiz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sizden bu videoya en az 5000 like bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten çok uğraştırıcı bir videoydu benim için ve hiçbir şey çıkmadı. Yani buradan en azından kendinize bir taktik çıkartıyor olmalısınız arkadaşlar. Gerçekten bir şey gelmiyor. Artık yeni bir güncellemeyle bunların da şansını yükseltirler mi bilmiyorum. Çünkü bir tane bile mistik çıkartamadık. Bu gerçekten beni üzen durum oldu. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız aşağıda bulunan butonlara kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Ve beni şu anda sağdan soldan çıkan Discord ve Instagram hesaplarımdan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.